Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki geçenlerde kafamıza blokları takabildiğimiz bir tane oyun eklentisi karşınızdaydık. Bu videoda da kafamıza eşyaları ve alet edevatları takabildiğimiz bir oyun eklentisiyle karşınızdayız. Bu aralar kanalımızı çok fazla dostlarımız ziyaret etmeye başladılar. O dostlarımız kanalımıza abone olurlarsa, üstüne de bir de videoyu şöyle sağımdan üç bin bir like atarlarsa beni gerçekten çok mutlu etmiş olurlar. Lafı daha fazla atmak istemiyorum. İyi seyirler. Şimdi arkadaşlar bizim meşhur köylerden bir tanesine geldik demek isterdim, ancak bizim meşhur köylere çok benzemiyor ve burada da bir yerlerde Köstebek Toksi var. Köstebek Toksi gene bir takım şeyler deniyor kafasına göre. Köstebek ne yapıyorsun? Bak oğlum, arkadaşlar senin artık köstebek olduğunu kabul etmiş.
Sensin köstebek.
Gerçekten artık köstebek olduğunu yavaştan bizim de seninle beraber kabul etmemiz gerekebilir. Çünkü gerçekten minikten bir köstebeklik başlıyor sende. Sanırım gökyüzüne çıkamayınca yer, aşağılara inmeyi tercih etmeye başladın. Anlam veremedim pek ama. Bak evlere falan giriyor ya.
Ya.
Hey Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Neyse Toksicim, bugün şimdi seninle beraber kanka kafamıza alet edevatları düşün işte. Ok olur, yay olur, ne bileyim kılıç olur, kazma olur, kürek olur. Bunların hepsini tek tek kafamıza takabildiğimiz bir eklenti bu ve bunlar kafamıza çalışıyor kanka. Tamam, şaka yaptım. Ama gerçekten çalışıyorlar.
Kafamızda mı çalışıyor?
Aha, kafamıza çalışıyorlar. Şimdi senin kafa boş ya. Senin kafayı kazma olarak düşün. Bak gelip bana vuruyor ya. Şuradan birazcık daha odunları kıralım. Kaç tane odunumuz oldu diyecektim ki koyun bana bakıyormuş boş boş. Koyunu yeni fark ettik. Toksicim, şimdi seninle beraber olaya yavaştan başlayalım. Ben direkt bu olayı anlatabilmek için bir tane çapa yapmak istiyorum. Şimdi çapayı yapalım. Oğlum kum falan koy bak önüme Allah'ım. Çocuk rahat dur, rahat. Heh, çapayı yaptım. Toksi hazır mısın? Şimdi bak, elinde ne var senin?
Hayır değilim. Çubuk.
Çubuk dene bakayım. Şimdi çubuğu yere atacaksın, ondan sonra üstüne shift basacaksın. Dene bakalım. At. Shift bas şimdi. Bakayım. Yok, adamdan saymıyor Toksi'ni. Şimdi arkadaşlar izleyin. Tada. Nasıl? Bak kafamda. Tahta çapa. Bak şimdi Toksi.
Çapa beyninde seni.
Bak izle. Bak. Hop.
Ne yapıyor ya? O ne la?
Görüyor musun? Bak. Bunu çapa birazcık yavaş kaldı galiba.
Ee?
<laughs> Anlam veremedim pek. Normalde bunlar kırılıyor Toksi. Şimdi bak gel sen de kazma yapalım. Kazmayla işte ne bileyim baltayla falan filan bunları anlarsın. Şöyle kendime bir tane balta yapıyorum. Bak şimdi baltaya attım. Daha sonra şöyle üstüne shift bastım. Kafamda balta var. Şimdi izle. Bak zınk. Bak gördün mü?
Oo!
Ya kafamla beraber bunları kırabiliyorum böyle bak. Ya işte.
E, çok hızlı kırıyor bir de. Oha, taşı da kırdı.
Bak bak. Taşı bilerek kırdı. Çünkü buradaki tahtaları kırarken kırdım. Baya baya mantıklı.
Ha.
Şimdi Toksi, bunlar gayet normal, gayet basit şeyler. Seninle beraber gel kılıcı deneyelim. Sana da kılıç yapayım mı?
Kılıcı mı deneyelim? Olur.
Gel bir iki tane kılıç yapayım şöyle. Toksi, şimdi seninle kapışma vakti. Tut bakayım kanka kafana. Şunu da şöyle zınk tutalım, tamamdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kafamıza kılıcımızı taktık. Kılıç birazcık değişik duruyor. Toksi hazır mısın? Sen hani bu yabani geyikler falan var ya, kafa atıyorlar birbirlerine.
Hayır.
Seninle onlar gibi kapışacağız şimdi, hadi bakayım.
E.
Bak, bak vurdum.
E.
Bak nasıl? Abi çok iyi ya. Bakın şimdi arkadaşlar izleyin. Zınk. Aa öldüm. Aa vurdum.
Aa, öldürdüm.
A, bu ne ya?
Oh be. Kanka çok değişik değil mi ama? Harbiden çok değişik ve çok eğlenceli bence.
Çok saçma.
Sensin lan saçma. Bence gayet eğlenceli.
<chuckles>
Bak bak koyun öldürüyorum bak. Kafa ata ata koyun öldürüyorum bak. Arkadaşlar bu da peki bu arada açıklama kısmına koyacağım. Yalnız şöyle bir zorluğu var. Maalesef ki mesela örnek veriyorum, karşınızda şurada hedef var ya. Şu hedefi öldürebilmemiz için, işte ne bileyim kırabilmemiz için böyle yapmanız lazım derken Toksi bir şeyler yapmış. Toksi ne yapmış? Demir kazma değil mi ve o demir zırh parçası yap falan. Galiba birileri madenciye bulmuş derken evet madenciye varmış köyde.
<chuckles>
Ne var kafanda senin? Hala kafasında aynı şey vardı, zırh var üstünde. Şimdi izleyin arkadaşlar. Toksijen nedir, nasıl bayıltılır? Buradan ilk önce bir iki tane koyun yiyorsunuz. Ondan sonra kazmam var.
A, bir dakika dur, kazmam var.
Aa, harbiden kazması var kafasında, durun. Buradan bak bak sağa sola kırıyor bak. Zınk zınk zınk.
Vurma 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 vurma.
Oo, vuracağım. Hadi. Oğlum tam tam vurmayacağım, şaka yaptım. Vallahi vurmayacağım. Gel buraya gel. Allah'ım tipe bak ya. Toksi bizim şimdi birazcık odun toplamamız lazım. Şöyle ben bir odun alayım. Şey odun alayım diyorum. Baltayı alayım. Şöyle. Yukarıdakileri nasıl kıracağım merak ediyorum.
Topla işin ne?
Şöyle. Hah tamam, bunlar da böyle kırılıyormuş. İyi ya. Şöyle çıkalım. İyi iyi çok iyi. Böyle zıplayarak kırabiliyor muyum? Al işte altımı kırıyormuş.
Pardon, onu kırdım.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Toksi bizim birazcık da saman balyasına ihtiyacımız var. Haliyle yemek için yani. Var mı saman balyan hiç?
He, yok.
Ben de tam olarak öyle tahmin ediyorum zaten. Toksi onu neyle kırıyorlar? Bu baltayla kır...
Öyle.
Oha, kazmayla kırıver direkt. Kazma birazcık tehlikeli oldu.
<chuckles>
Toksi bu arada yanlış bilmiyorsam bunların kanka canları azalıyor.
Yo.
Bakayım. Aa harbiden kafamızda azalmıyorlar, onu fark ettim. Ha olaya bak. Sende demir var mı?
Demir yok, demir kazma var.
Hmm, demir kazma var. Born abi nerede peki?
Boran abi, aynen onu diyecektim. Nerede?
Born abi bayıltalım da ben de birazcık kendime şey elde edeyim. Abi baksana bunları kıramıyoruz ya. Bunları birazcık daha uzun kırmak gerektiği için arkadaşlar maalesef ki.
Yo, kırıyorum.
Neyle kırıyorsun ama?
Kazmayla.
Kafa atıyor harbiden her yere. Ben yapamıyorum ama bende olmuyor. Sanırım çapa birazcık yavaş kalıyor olabilir. Abicim sen oha. Toksi köydeki aslında tüm zümrütleri toplayıp keskin iki savurma bir demir kılıç mı alsak gibi abiden?
Ne oldu? Oha!
Biraz fazla güçlü.
Alamayız ki. Biraz fazla güçlü de.
Birazcık fazla güçlü de birazcık da fazla zümrüt istiyor abimiz.
Birazcık, bir tık.
Bir tık aynen. Bu arada ekmek yaptım ben. Gel sana ekmek vereyim aynen.
Ha.
Neredesin diyeceğim, evin içine takılıyor bak.
Ben her şeye tek atıyorum. Çok iyi ya.
Kanka her şeyi tek atman gayet güzel ama şöyle bir sıkıntı var. Sadece şu an sen tek atabiliyorsun. O yüzden bizim Born abi bulmamız lazım.
Hımm.
Born abi!
Tamam.
Born abi yok.
Orhan abiye bağırıyor ya.
Abi Born abi buldun mu?
A, buldum.
Bakayım.
Buldum buldum.
Aa gördüm. Kanka şimdi Born abi sen bir tane normal vur. Gerisi bende. Bak şimdi kafa ata ata Born abi öldüreceğim, izle. Bak bak harekete bak. Bak arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın. Zınk. Bana çelik kafa babi derler.
<chuckles>
Bak bak. Birazcık zorluyor ama. Şöyle arkadaşlar bakın. Şu hareketi yaptığınız zaman birazcık delirmiş gibi gözükebiliyorsunuz dışarıdan ama Born abi kolaylıkla öldürebiliyorsunuz bu hareketle. Öldürememişsiniz, şaka yaptım. Hah. Tutturdum. Oğlum sen vuruyormuşsun. Allah'ım yarabbim, ben de ben vuruyorum sandım.
Yani yumrukla vuruyorum ama a
Aha tamam öldürdük. İyi. dört tane demirim var şu an. Kendime ben bir tane demir kazma yapayım. Ondan sonra kanka seninle beraber yavaştan artık yay falan bulsak çok iyi olurdu aslında, biliyor musun? Kafa atardık birbirimize. Şey kafa atardık diyorum pardon. Ok atardık kafamıza birbirimize.
Kafa atardık birbirimize.
Sana gel birazcık ekmek vereyim. Şöyle şunları indireyim. Gel kanka şöyle kardeş payı yapalım bunları.
Bir şey diyeceğim. Aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi? Ne geliyor acaba?
Bence elmas bulma yarışması yapalım.
Oğlum ben elmas bulurum ki, ne var bunda elmas bulmada?
Hayır yani kafamızla.
Ha, kafamızla.
Kafamızda ne ya? Kafamızdaki kazmayla.
Ha, anladım. Tamam, başlayalım. İlk önce elmas bulan kazanıyor mu o zaman?
Aynen öyle.
İyi tamam, dağıl bakalım. Oğlum madem rakibiz bir de yanıma geliyorsun ya. Ayıptır, günahtır.
Gelirim çünkü.
Gelemezsin, gelemezsin.
Çünkü yani.
Tamam, çünküsü yok.
Çünküsünün devamı yok.
Şimdi arkadaşlar bizim kazanmak için çok basit taktiklerimiz var bilirsiniz ki. Bir tanesi hile yapmak. O da Toksijen'in işi. İkincisi de buralardan bir yerlerden bir maden girişi bulup aşağılara inmek. Bunun sebebini eminim ki birçoğunuz benden daha iyi biliyorsunuzdur. Ancak Toksijen birazcık koca kafalı olduğu için bildiğini çok düşünmüyorum. Şimdi şuralardan bir yerlerden bir aşağı girelim. Aşağı girince zaten gerisi basit. Şimdi nereden insem güzel olur? Maden girişi yok mu hiç ya buralarda? Hmm. Benden önce Toksijen bulursa maden girişini birazcık sorun olur ama. Neyse neyse durun. Şuralardan bir yerlerden aşağı kıralım artık, yavaştan gidelim. Şöyle. Bunları kırabiliyor muyum? Yok. Kazmayla bunlar kırılmıyormuş. Harika. Şimdi abicim ben buradan nasıl ineceğim oraya? Şöyle bir alayım kafamdan şunu. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi olayı izleyin.
Elmas buldum.
Yalan söyleme.
<laughs> Yani yalan demeyelim de küçük şaka diyelim.
Yalan mı? Çok komiksin Toksi gene. Gerçekten mükemmelsin.
Sen neredesin ya? Ben sana bir tane kafa atayım.
Abi aşağı doğru kıramıyorum ya. Aşağı doğru kırılabilse çok iyi olacak.
Eziksin.
Kanka ben neredeyim şu an biliyor musun? Ben nerede olduğumu söylemem.
Ben de söylemem.
Yani çok normal değil mi? Bu arada elması bulursam ne vereceğim bana?
Ben hiçbir şey.
Elması bulursam yüz tane sakız alacaksın bana, anlaştık mı?
yüz tane sakızı ne yapacaksın?
E, yiyeceğim, sana ne? Sen al, gerisi basit.
<chuckles> Aa, zombi sesi mi?
Aha zombi sesi. Vallahi zombi sesi.
E yani ne olacak?
Dur. Bunu kafamıza alalım. Şimdi izleyin arkadaşlar. Olayı izleyin. Çok çabuk şöyle demir kazmayı kafamıza alıyoruz daha sonra. Alanları kıra kıra.
Yani zombi sesi olunca ne oluyor?
Yani zombi sesi olunca buralarda bir yerlerde mineshaft oluyor olabiliyor.
Tabii tabii.
Bir dakika, iskelet sesi de geliyor.
İnandım.
Oo, keşke başka bir şey isteseydik. Şöyle sese doğru gitmeye çalışıyorum da sesin nerede olduğunu anlayamadım.
İnandım inandım.
Şöyle gidelim.
İnandım inandım.
Ya sen bana elli şey yüz tane sakız alacak mısın?
Tamam, ben diyelim ki aldım. Sen bu sakızlarla ne yapacaksın?
Ya sakız ne yapılır sakız? Sakızdan kule yapacağım.
Hani niye o kadar çok istiyorsun mesela? Sakızı bir tane istersin, iki tane istersin.
Bir dakika bak şimdi. Şuradan ben bir alt yazarı açayım en iyisi. Çünkü ben kayboldum. Şimdi şöyle şu tarafta bir yer. Kanka elli tane sakızla bir yıl ömrümü geçireceğim belki de, sana ne? Ya da sakızdan belki çok sağlam bir yemek tarifi öğrendim yani.
Hmm.
Bu seni ne kadar alakadar ediyor ki?
İyi tamam.
Yalnız çıldırdım.
Doğru diyorsun.
Çok fena hareketler yapıyorum şu an.
Ne kadar çıldırdın?
Şu an sinir krizi geçiriyormuş gibi oynuyorum oyunu. Altın buldum. Sayılır mı?
Sayılmaz.
Ah be. Altın bulduk şaka bir yana harbiden. Normalde bulamayacağım şeyleri direkt kolayca bulabiliyorum. Ama maalesef ki altın, şey altın diyorum, elmas bulamıyorum. Böyle şunları bir kıralım. Tamamdır. Şimdi bunu tekrardan bir kafaya takma vakti. Tamamdır. Abi iskelet takırdamaları, şapırdamaları duyuyoruz da burası neresi onu anlayamadım.
Çok hızlı kırıyorum ya. Çok iyi.
Kanka ben de çok hızlıyım ama yokuş aşağı. Böyle hop.
Yokuş aşağı.
Kır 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 kır. Abi buralar nereler ya? Bir dakika, ben en iyisi elime arkadaşlar bir kazmayı alayım. Sesin geldiği yere doğru bir kırayım.
Başım döndü ya.
Şunu ben tekrar kafama takayım da en iyisi arkadaşlar gene çıldırma modunu açma vakti. Böyle kafamıza alalım. Kırıl abi. Kır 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 kır. Şey güzel Toksi. Kazmanın canı gitmiyor. Aa, demir buldum.
Kazmanın canı gitmiyor. Ben de demir buldum. Hatta pişirdim bile.
Oha, ne yaptım pişirip?
Evet. Ne bileyim belki lazım olur. Böyle elimde iki üç tane bulunsun.
Abi buralar nereler? Zombi inleme sesi nereden geliyor? Buradan mı? Sanırım üstümde Toksi ya. Ben öyle yerlere geldim kanka.
Üstünde mi? Aa, lapis buldum.
Yani neresi olduğunu anlayamadım. Bir de sürekli arkadaşlar kafamı ileri geri yaptığım için bir yerden sonra ister istemez gerçek hayatta da kafamı ileri geri yapmaya başladı.
Hı. Kazmayı ne için Kullanacağımı buldum.
Ne için?
Bir kafamda bir de elimde olacak.
Yok artık.
Evet.
Oğlum bu sesleri duyuyorum, gidemiyorum bak, kafayı yiyeceğim ama.
<laughs>
Abi aşağıdan geliyor şimdi bak. Sanırım burada bir yerde. Ne olur bulayım artık. Bir de çok fazla zombi sesi falan duyuyorum Toksi. İndiğimde ölme ihtimalim çok yüksek benim.
Ben şerit madenciliği yapıyorum.
Lan oğlum hayır.
Maden bulamadım.
Toksi buldum.
Nasıl ya?
Toksi bak, shift'i bıraktım. Bak tependeyim.
Hani? Aa, o yok artık ya.
Vallahi tependeyim. Ya yuh be. Oğlum koskoca dünyada nasıl aynı madene girdik ya?
Ben madene girmedim ki, şerit madenciliği yapıyordum.
Ya ay. Toksi bu ses senden mi geliyor? Aynen. Başka kimden gelecek?
Hangi ses?
Hır hır ses geliyor. Kafamı al. Kırıl abi. Kır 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 kır. Şimdi şurada bir yerlerde Toksi'ni bulmamız lazım. Toksi neredesin? Altımda. Aa burada. Yo burada değil.
Maden falan yok mu burada bir yerde ya?
Fena kafa atıyorum. Kanka ben anlam veremedim. Y yirmi ikilerde geziyormuşum lan ben bu arada. Toksi'nin sesini duyuyoruz arkadaşlar. Şurada bir yerde Toksijen var yakınımda. Bir anda Toksi beni bulursan şaşırmam ha.
Seni bulmak istemem.
Arkadaşlar Toksi buldum. Toksi ne haber?
Nasıl?
Arkandayım.
Aa, ne oluyor kapı? Bir dakika. Bir...
Dur kurtaracağım seni. Hello.
Heh, tamam.
Ne haber?
Bak ya, yanıma gelmiş. Sen niye yanıma geliyorsun?
İster istemez oldu, ister istemez. Nere bura? Ha, tamam. Buralardan bir yerlerden bulacağım ben. Yalnız var ya o kadar zombi sesi falan duydum ama gidemedim ya.
E, kafama
Toksi var ya yakında öleceksin ha. Hissettim ben onu. Yakında kendi kendini öldüreceksin gibime geldi. Ya bir elmas çıkabilir mi?
bana da öyle geliyor.
Ne olur ya. Ne olur elmas ya. Üf. Demir. Ulan demirmiş. Sevindim bir an. Toksi. Artık ileri geri yapmaktan yemin olsun kafam uçtu. Sağ sol yapıyorum gerçek hayatta da.
Evet evet, benim de.
Kırıl be adam. Kırıl. Kırıl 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 kırıl. Hadi. Artık arkadaşlar ben olayın kolay yolunu buldum. Şimdi şuradan denetimlere giriyorsunuz. Fare ayarlarından hassasiyetinizi yüzde yüz yirmi dokuz yapıyorsunuz. Bakın görüyor musunuz?
Aa, çok mantıklı.
Bakın arkadaşlar hızlı madencilik. Oğlum bu da çok kötüymüş. Toksi duramıyorum.
Aa, harbi bu da çok kötüymüş.
Oha durun. Bir dakika şuradan.
yüz kafi mi?
Allah yüzde kafi değil. Ben eskisine dönüyorum kanka bir dakika. Bu inanılmaz kötüymüş arkadaşlar. Siz siz olun bunu evde sakın denemeyin.
Ben alıştım yüze.
Ben alışamadım. Ben çok kötü oldum. Abi ne olur ne olur ya. Hadi.
yüz değil de böyle seksen kafi sanki.
Olabilir olabilir. Vallahi artık kafam düzleşti. Şakam yok bak. Oo.
Creeper patladı ya.
Hala gidiyorum hala.
İskeletler falan, ben madeni buldum.
Üf. İskeletler falan diyor adam. Ben hala bulamadım ya. Toksi siyah elmas olur mu?
Ee? Ya siyah elmas diye bir şey mi var?
Oğlum nereler buralar? Aha demir buldum. Torpak falan buldum. Bir dakika bu torpakların arkasında bir yerlerde bir maden falan olsun. Ne olur be. Abi yok. Gerçekten kafayı yiyeceğim Toksi. Nereden geldi aklına elmas bulmak ya?
Ne bileyim ya. Böyle bir heyecan olsun dedim ama.
Bayağı heyecan oldu gerçekten, sorma, müthişti.
<laughs>
Beynimi hissetmiyorum artık. Hala gidiyorum. Bir de oğlum bak öldürürüm seni.
Hangi beyinle?
Getirtme beni oraya, kafa atarım sana.
<laughs>
Hala dümdüz kırıyorum. Allah'ım neden ya?
Enderman var burada. Hayır.
Aa redstone. Bir dakika redstone bulduysak buralarda bir yerlerde ne olur olsun lütfen. Yalvarıyorum ya. Böyle kafa atayım birazcık.
Ben lavlı bir yere geldim.
La oo sen buldun o zaman. Yani en azından maden buldun.
Umarım.
Abi kafa atmaktan sıkıldım yeter ya. Toksi yalvarıyorum bul bir şeyler yap. Kurtar beni bu ızdıraptan. Oğlum hadi ya. Gerçekten kafa ata ata var ya. Sinirlerim uyuştu.
Benim de benim de.
Yuh be. Hala arıyorum hala. Şakasız tam nerelere geldik arkadaşlar. Şuna bakar mısınız ya? Uçsuz bucaksız dümdüz kırdım. Yani bu kadar normal sağlıklı bir insan kırsa eminim ki çoktan bulurdu ya. Galiba bizim kafamızda bir sıkıntı var Toksi.
Hayır ya.
Yani
Of. Kafamda gerçekten büyük bir sıkıntı var. Yemekleri çöpün içine attım.
yemekleri çöpün içine mi attın?
Evet maalesef ki geri aldım.
Hmm. O zaman bulayım ben ya.
Böyle şunları da atacağım. Aa buldun. Oh be. İnanmayacaksın ama hayatımda ilk defa bir yarışmayı kaybettim diye üzüldüm be.
Üzüldün mü?
Vallahi üzüldüm. Ama bir yandan da sevindim.
Hmm.
Şuradan bir dakika. Sen nerelerdesin Toksi? Beni bir kendi yanına çeker misin? Beni bu değişik ortamdan kurtar ne olur.
Seni bu değişik ortamdan şu an kurtaramam çünkü savaşıyorum birileriyle.
Savaşıyor musun? T P Toksijen Baby.
Evet. Heh, tamam. Lan ne oluyor?
Kurtardım.
Neredeyim?
Selam reis. Kurtardım.
Bak ya, dur hassasiyetimi düzeltmem lazım.
Bakayım elmasa. Elmasa bakayım elmasa.
Bakamazsın.
Neden bakamam?
Al bak böyle bir şey.
Bakayım. At lan at.
Al.
Ha enayi elmasları ben buldum.
Yo, ilk ben buldum.
Öldür öldürüyorsan. Umurumda değil ki, elmaslar bende.
Yo, ne yapayım?
Vallahi kanka videoyu ben çekiyorum. Bak ilk önce elmas eşya yapan kazanır.
E nasıl ya?
Bak kazandım.
Öyle bir şey mi var ya?
Var nasıl yok? Oğlum kim dedi yok diye.
Vurma.
Gelemez ki, gelemez ki. Bak bak hareketlere bak. Oğlum öldürürüm seni, gelme.
Ya.
Bak aa dur. Sen kimsin de beni kapatıyorsun oğlum? Geliyor geliyor.
Hayır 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 hayır.
Taş kafa beybi geliyor. Dırırt dırırt aç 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 yolu aç. Nerede? Kaçıyor galiba. Toksi? Ha tamam buradan gidiyormuş. Oo gel buraya gel.
Hayır gelme gelme gelme. <laughs> Gelme.
Çok fena geliyorum Toksi.
Hayır hayır.
Oo dur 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 lan korktum. Oha öldürdüm.
Hayır ya.
Neyse neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu eklenti bu şekilde değişik bir eklentiydi. Eğer daha fazla bu tarzda farklı eklentileri de kanalda görmek isterseniz lütfen videoyu şöyle sağından üç bin bir like atmayı ve o güzel şahane fikirlerinizi yorumlarda dediğim gibi bana bildirmeyi unutmayın. Bugünlük de artık bizden bu kadar olsa o zaman. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.